Dünya fani. Biliyoruz ki herkes sevdiklerinden ayrılacak. Biliyoruz ki bu alemde kim ne yaparsa yarın huzurullah'ta onu bulacak. Buna inancımız sonsuz. Madem ki bu dünyada yaptıklarımızın karşılığını ahirette göreceğiz, o halde bu dünyada yaptığımız davranışlarımıza mutlaka dikkat etmemiz lazım. Davranışlarımızı ona göre yapmamız lazım. Amellerimizi ona göre gerçekleştirmemiz lazım ki huzurullah'ta mahcup olmayalım. Değerli din kardeşlerim, bu davranışlarımızın düzgünlüğü nasıl olacak? Neye uygun olacak? Hz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefatına yakın sohbet ediyorlardı. Sohbet esnasında da vefatına ait bazı işaretler verdi. Ben de faniyim, ben de bir gün aranızdan ayrılacağım deyince sahabe-i kiram ağlamaya başladı. Ve dediler ki ya Resulallah, sen bizim için çok merhametli bir baba, şefkatli bir anne gibiydin, anne gibisin. Sen aramızdan ayrılırsan bizim halimiz nice olur? Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, niye üzülüyorsunuz ey ashabım? Ben size gecesi gündüz kadar parlak olan bir din bıraktım. Ve size iki vaiz bıraktım. Bu iki vaizden biri konuşarak vaaz eder, diğeri de sükût ederek vaaz eder. Konuşarak vaaz eden Kur'an. Okursunuz Kur'an-ı Kerim'i, Kur'an-ı Kerim'e göre amellerinizi, dünyadaki davranışlarınızı Kur'an'a uygun olarak yaparsanız, işte gece karanlığınız kalmaz. Gündüz kadar parlak olur. Konuşmadan vaaz eden ise mevtalarınızdır. Mevtalarınız konuşmaz ama size vaaz eder. Der ki haliyle, ey dostlarım, ey komşularım, dün ben de sizin gibiydim. Konuşuyorduk, yiyorduk, içiyorduk, muhabbet ediyorduk, şakalaşıyorduk. Ama bugün ben aranızda yokum der. Yarın siz de benim gibi olacaksınız. Bu düşünce ve davranışlarla değerli kardeşlerim, bu düşüncelerle, bu derin düşüncelerle inşallah hayatımızı deruhte edelim, devam ettirelim. Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri rızasına uygun bir hayat yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Muhterem din kardeşlerim, Merhum Ahmet amcamızı, Hacı Ahmet amcamızı hali hayatında, kemali sıhhatında nasıl bilirsiniz?
Biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
Biliriz.
Nasıl bilirsiniz?
Biliriz.
Ahirete müteallik olan hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Allah cümlenizden razı ve memnun olsun inşallah.
Amin.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihi illezîne izâ asâbethum musibetun kâlu inna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Ol halikul isbah ve gâbzul ervah olan Ulu Mevlamız cümlemize meded-ü inayet ve lütfu hidayet eyleye. Merhumun taksiratını affeyleye, seyyiatını mahveyleye, seyyiatını hasenata tebdil eyleye, kabrini ravzetun min riyazil cinan eyleye, hufretun min hufarin niran olmaktan masun ve mahfuz eyleye, kabir istirahatını yevmen feyevmen müzdad eyleye ve iltifat Resulullah'a da mazhar eyleye. Kabirde münkereyni ahsen-i surette irsal eyleye ve münkereynin men rabbike ve men nebike ve mâ dinike suallerine kolaylıkla cevap vermeyi kendisine nasip eyle. Kabirden kalktıkta Burak üzere binip arasa-i mahşere vardık ve la zille illa zille buyurulduğu günde sevgili Habibinin Liva-ül Hamd ismiyle musamma olan sancağı altında cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi ve bilhassa merhumu haşr-i cem eyleye. Bakide kalmış olanlara sabrı cemil, ecrü cezil, umru tavil, ihsan-ı inayet eyleye. Cümlemize selameti iman nasip ve mukadder eyleye. Acizane duamızı da kabul eyleye. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Camiden sonra gideriz ha. Ne oldu, hasta mı? Yapma ya. Allah Allah. Olmaz.
Hayır.
Camiyi de çek şöyle bitirin. Şöyle camiyi çek şöyle. Yaptığı camiyi. Durdur ben sonra.